Efendim herkese güzel bir hafta diliyoruz. Bu hafta ile birlikte esasında piyasalar açısından e, Türkiye özelinde belki önemli bir dönemece girmiş oluyoruz. Çok uzun zamandır esasında konuştuğumuz başlıklar Türk-Amerikan ilişkileri, Türkiye-Avrupa Birliği ilişkileri, Türkiye-NATO ilişkileri derken e, artık Şubat ayını nihayetlendirmek üzereyiz. Mart ayı ile birlikte bu önemli başlıklar önümüze gelecek. Bu dönemeçte neler görebiliriz, e, nasıl etkilenebilir piyasalar, bunları konuşacağız. Bunun dışında tabii özellikle son günlerde Türk lirasında bir değer kazancı var. Yurt dışındaki olumlu havaya bakıldığında e, burada Türk lirasında bir değer kazancı görmemiz gayet normal. Çünkü hisse senetleri yurt dışında rally ediyor. Pek çok gelişen piyasalara e, para girmeye devam ediyor. E, Türkiye özelinde bakıldığında da e, Merkez Bankası'nın e, sıcak para için kısa vadede ciddi bir e, gelir getiri sağlıyor olması ve faizleri uzun süre yüksek tutacağının söylenmesi Türk lirasına da değer kazandırıyor. Biz önce Murat Sağman'a her zaman olduğu gibi hoş geldin diyelim. Murat'cığım yayına hoş geldin.
Hoş bulduk Artunç, teşekkürler. E, tüm izleyenlere selamlar, sevgiler, sevgili Ka'ya ve tabii ki başımız sağ olsun. Ee, inşallah e, artık bu son olur diye ümit edelim. Tekrar başımız sağ olsun.
Evet, yani sabahleyin Ahu ile birlikte T V yüzde de bunu değerlendirdik. Çok enteresan. Hani ben mesela bu kadar e, senedir iki bin on beşten beri bu vatandaşlarımızın e, kaçırıldığını bilmiyordum. Bu benim ayıbım herhalde.
Ben de ben de bilmiyordum.
Değil mi?
Ben de bilmiyordum.
Ha, yani, yani bu, bu, bu çok enteresan. Yani şey konusundaki miladı biliyorum. Hani e, e, o insanların iki tane polisimizin şehit edildiği gün kaçırılmış, o, o aralarda kaçırılmış ve bu kadar zamandır haber alınamamasını bilmiyordum.
Evet.
Allah'tan tekrar rahmet diliyorum. kırk senedir süren bu e, terör belasının da inşallah gerçekten ortadan kalkmasını e, diliyorum.
Gerçekten.
Şimdi bu başlık tabii çok önemli. Yani siyaset konuşmayalım ama şimdi biraz önce konuştuğumuz konu. Hani Biden ne yapacak, Avrupa Birliği ne diyecek, NATO ne diyecek, Suriye, Rusya ile ilişkiler. Sabah Ahu enteresan bir şey söyledi. Bu İran'ı biraz daha işin içine sokma çabası e, dedi. Zamanlama manidar tabii. Yani bu olay tam işte bu söylediğin dönemeçler yaklaşırken maalesef gerçekleşti. Ne görüyorsun önümüzdeki döneme baktığın zaman bu hafta özelinde?
Yani yani bir kere gelen hep, yani bugünkü tabii e, en büyük soru yani piyasalarla ilgili tabii kur e, yani yedinin altına gelmesi çok uzun zamandır ilk defa. E, yani artık e, Nereye kadar e, düşebilir? E, işte birkaç kişi aradı. İşte ithalat yapacağız, işte e, döviz almayı düşünüyoruz, bekleyelim mi? Biraz daha mı bekleyelim?
Hmm.
Zaten memlekette biliyorsun arayan on kişiden e, ya dokuzu ya onu e, döviz alınır mı diye soruyor.
Hmm.
Hani e, döviz satılır diye soran yok. Hep alınır mı?
Evet.
E, sekiz elliden de bu oluyor, sekizden de oluyor, yediden de oluyor. İşin enteresan tarafı da sekiz elliden arayan e, döviz alınır mı diye yedi iken aynı kişi de arayabiliyor. Yani o da enteresan.
Hmm.
E, şimdi tabii önümüzdeki ajandaya baktığımızda Merkez Bankası'nın e, Perşembeki toplantısı var. Ben e, geçen ayki gibi e, bir faizle ilgili bir değişiklik beklemiyorum. E, orada netim. E, olursa da e, geçen e, toplantı öncesi de söylemiştim sana, hatırlıyorsun. Olursa Mart toplantısında yapacaktır. Çünkü enflasyon gittikçe yükseliyor ve Mart toplantısına gelmeden e, Şubat enflasyonu on beş buçuk on altılara görebilir. Ek bir sıkılaştırma yapacaksa Mart'ta yapar. Ondan sonra da gerek kalmıyor zaten. Çünkü ikinci çeyrekten itibaren e, enflasyon düşmeye başlıyor. Ama Merkez Bankası'nın o iki tane cümlesi çok önemli. Bir, gerekirse ek sıkılaştırma yaparım. İkincisi de en önemlisi zaten dövizin bu kadar düşmesinin en büyük sebebi uzun bir müddet yüksek faizde kalacağım demesi. Çünkü biliyorsun beklentiler hani ikinci çeyrekte ya da ikinci yılın ikinci yarısında e, faizlerin belki de indirilmesiydi. Merkez Bankası orada gerçekten kararlı.
Evet.
Şimdi risklere bakarsak Artunç, lütfen, lütfen, lütfen.
Bir şey sorabilir miyim? Çok özür diliyorum. İkinci çeyrekten sonra zaten enflasyon düşecek dedin ya. Bu biz ekstra bir şey yaptığımızdan değil, baz etkisiyle mi düşecek?
Evet, evet. Tabii, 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 tabii.
Ha. Yani hani çok yüksek enflasyon rakamları çıkacak geçen senenin, daha düşük rakamlar geldiği için enflasyon düşüyor gibi olacak yıllık bazda.
Bir de evet.
Doğru mu?
Tabii ki bir de biliyorsun e, şimdi şu anda yaşadığımız enflasyon e, birikimli kur artışından geliyor. Şimdi biliyorsun bizim şu anda üretici fiyat endeksi yüzde yirmi beşlerde.
Hmm.
E, geçen sene o yaşadığımız işte biliyorsun Ekim kur şoku, işte e, yirmi iki Ekim'den sonra işte merkez fa, işte merkez işte kurların sekiz elliye gitmesi. Biz ay ay şu anda o şokun e, fiyatların üzerine etkisini yaşıyoruz.
Evet.
Muhtemelen ikinci çeyrekten itibaren zaten kurlar buralarda kalırsa o şoktan kurtulacağız ve baz etkisinden dolayı ikinci çeyrekten itibaren zaten biliyorsun ev, ekonomi de yavaşlıyor zaten pandemiden dolayı.
Heh.
Ee, onun etkisinden yani birleşince ikinci çeyrek enflasyon düşmeye başlayacak.
Heh.
Ama Merkez Bankası'nın buradaki tutumu çok önemli. Daha önceleri bunu görmüyorduk. Yani ben uzun bir müddet burada kalacağım diyor. Yani sabırlı olacağım diyor.
Evet.
Bunu en son Brezilya yaptı. İki sene sıkı durdu. En son daha önce Rusya yaptı. En az on sekiz ay sıkı durdu. Bilmiyorum bizim Merkez Bankamız bu kadar dayanabilecek mi? Ee, ama en azından bu yıl eğer enflasyonu kalıcı düşürmek istiyorsak bir sene yıl sonuna kadar sıkı kalmak zorundayız. Tabii söylemesi kolay. Esnaf zor durumda, faizler çok yüksek, ekonomiye e, ciddi sıkıntı veriyor.
Evet.
Ama enflasyonu düşürmenin başka bir e, şeyi yok. Başka bir yöntemi yok Artunç.
Evet. Evet. Işık Ökte bile bu faiz böyle bu kadar yukarıda kalmaz o kadar uzun diyor. E, do- <laughs> dolayısıyla hani e, bu e, Burak Hoca da e, bu faiz politikasının nedeni e, sadece de diyor seçime kadar ekonomiyi iyiymiş gibi göstermek diyor. Cüneyt muhtemelen bir şey demez. E, sen ne diyorsun? <laughs> Sen ne diyorsun?
Yani ben Merkez Bankası kararlı. Yani eğer bir siyasi baskı, baskı olmazsa ya da Naci Bey görevden alınmazsa e, bu faizlerin e, ya son çeyreğe kadar e, en azından buralarda kalacağını düşünüyorum.
Evet. Ha.
Çünkü enflasyonun kalıcı düşmesi dediğim gibi zaman alacak.
Hmm.
E, yani e, e, çok hızlı çıkabiliyor, kur şoku olabiliyor ama düşmesi zaman alacak.
Evet.
Tabii ki e, kredi C D S'imizin üç yüzün altında olması önemli. Bir de başta sorduğun soru Mart'tan itibaren ben biliyorsun iki aydır ifade ediyorum. Riskler ortaya çıkacak. Yani biz şu anda e, bardağın e, dolu tarafına bakıyoruz ama e, maalesef boş tarafı yavaş yavaş Mart'ta önümüze gelmeye başlayacak.
Evet.
Yani Biden'la e, ilişkiler ortaya çıkacak. Yani şu anda benim gördüğüm, okuduğum kadarıyla Amerika ile olan ilişkiler hiç iyi değil. E, Biden-Erdoğan görüşmesi hala gerçekleşmedi. E, diğer tebrik eden ülkelere baktığın zaman çoğunda bu görüşmeler yapılmış devlet başkanlarıyla ama halen Biden-Erdoğan görüşmesi gerçekleşmedi. E, Amerika tarafından gelen mesajlar var. Biliyorsun Osman Kavala hakkında bırakılma tavsiyesi verildi. Yani bunlar ilişkilere şu anda e, çok iyiye gitmediğinin işaretleri.
Evet.
Onun için yani Mart'ta risklerin ortaya çıkabilme ihtimali de var. Bu gelen sıcak para şu anda, yani kuru aşağı düşüren. Yani kuru hep soruyorlar. Yani biliyorsun yedi on, yedi yedi on seviyesi vardı. yedi kırılırsa altı seksen seksen beş hedef olabilir. Tabii uçuk artık altı elli altı bile duymaya başladım ama hani ben ilk etapta altı seksen seksen beşi daha olası görüyorum. Onun altı şimdilik zor gözüküyor. Tabii ki Mart'taki gelişmeler çok önemli. Ee, çok risk var orada. Yani S dört yüz var, Osman Kavala var, Halkbank davası var.
Evet.
Ya bunların çözülmesi lazım Artunç.
Peki bu seviyeden döviz bozar mısın? Halk bozmaz biliyorum. Ama <laughs> Murat Sağman ne yapar diye soruyorum. Bir. İkincisi Mart ayı dert ayı deyip e, yani hem e, kurda e, hem de genel olarak Türk piyasalarında e, ciddi bir olumsuzlukla karşı karşıya kalma ihtimalimizi mi altını e, çiziyorsun? Ne diyorsun?
Yani şöyle Artunç, e, bol para dönemi devam ediyor. E, bol likitte var dünyada. Bize gelen yaklaşık biliyorsun on dokuz milyar dolar para var altı Kasım'dan iki bin yirmiden beri.
Az gelmiş.
E, tabii yani diğer ülkelere baktığın zaman ama sonuçta bu, bu gelen e, kısa vadeli para, e, daha çok faize ve borsaya gelen para, işte beş milyar dolar hem tahvile hem borsaya geldi toplam.
Evet.
on dört milyar dolar civarında da swap e, kanalıyla geldi. Tabii Mart'ta olabilecek herhangi bir e, risk, e, tabii ki bu paranın bir kısmını e, çıkışına neden olabilir ama hani böyle bir kur şoku açıkçası beklemiyorum. Onu da söyleyeyim.
Hı hı.
Ama ne olabilir? İşte yedi otuz, otuz beş, ondan sonraki hedef yedi elli. Yani bu düşüş trendi bitebilir. Ee, e, ben buralarda bozmam. Yani e,
Devrim gibi düşünüyorsun esasında. Sözünü kestim. Ben buralarda bozmam dedin değil mi?
evet. Yok, buralar yani hatırlarsın yedi elliden otuzdan o, o zamanlar evet e, olabilir diyordum ama artık yani altı seksen beş, doksan, alt, yani buralarda artık bozmam e, diye düşünüyorum.
Evet. Evet.
E, dediğim gibi Mart'ı görmek isterim.
Alır mısın?
E, yok almam. Yani şu anda almam.
Ne zaman alırsın?
Bozmam da almam da. Ya Mart'ı görmek isterim. Yani Mart'taki o gelişmeleri görmek isterim. altı seksen seksen beşe gelirse de bir miktar eğer ihtiyacım varsa da orada yani ya da e, portföyümü de, e, dağıtmak istiyorsam altı seksen seksen beş oralarda bir miktar e, alabilirim ama şu anda düşüş trendindeyiz. Yani düşüş trendinde almak istemem. E, Mart'ı görmek e, isterim. E, özetle bu Artunç.
Evet. Düşen bıçak tutulmaz derler.
Evet, evet.
Dolayısıyla yani ben ne zaman bana da soruyorlar işte altın alır mısın, onu alır mısın? Yükselirse alırım diyorum ben. Yani yüksel, yük, yüksel momentum görmem lazım.
Yani evet, aynen biliyorsun ben de momentuma çok değer veren birisiyim. E, genellikle momentum şu anda düşüş trendinde. Bu bir miktar daha devam edebilir. Daha Şubat'ın ortasındayız. Hani e, bu risklerin ben Mart'ta bekliyorum. E, işte NATO zirvesi, işte Avrupa Birliği zirvesi ve Biden-Erdoğan e, ilişkisi.
Evet.
Yani dediğim gibi çözülmeyen bir sürü sorun var hala. E, ve bunlar dediğim gibi Amerika olan ilişkilerin sıkıntıya girmesi e, piyasaları da mutlaka e, etkileme ihtimali var. Onun için dikkat edelim diyorum. Düşüş trendinin devamı diyorum. Mart'ta tekrar bunları değerlendireceğiz.
Peki Murat Sağman, çok teşekkür ediyorum verdiğin değerli bilgiler için. Dün akşam esasında Devrim'le yayında da Devrim hani bu kadar makro riskler varken kurun bu kadar düşmesi anlamlı değil. altı ellileri falan ben de e, önce bir yukarı yapmalı. Düşecekse de ondan sonra bu riskler ortadan kalktıktan sonra demeliydi. Sen de müstehsi bir gülümseme yarattı bu yorum. Nedir?
Hayır, şu, sadece şunu bozabilecek tek bir şey var. Ee, Elon Musk'ın bir tweetiyle ben bir buçuk milyar dolar T L'ye geçtim derse o zaman kur altı elliye geriler. Madem.
Abicim yani <laughs> onu da söyledi dün Devrim öyle dedi.
<laughs> Biliyorum.
Yani acaba onun için mi görüşüldü falan dedi. Çok enteresan. Ya
Buraya Elon, Elon Musk değiştirebilir, evet. Yani Türk lirasına e, yatırım yaptım derse.
<laughs> bizi de Ay'a götürür o arada belki. Ay'a mı Mars'a götürür, özür dilerim. Bir şey söyleyeceğim bu arada. Yani çok çok, çok enteresan. Sabahleyin yayında da söyledim. Ya adam Bitcoin alıyor. Kimin parası? Nerede saklanıyor? O bu korkmuyor. Türk lirası almaya korkuyor. Onun için düşünmemiz lazım yani. Takkiyi önümüze koyup düşünmemiz lazım ya. Türk insanı
Hayır ama evet. Ama Türkiye'de gidip geldiği için biliyorsun yani Türkiye'de ilgisi olabilir.
ha.
Biliyorsun Anıtkabir'de de güzel resimler çekilmişti. Belki de bir yerde Türk lirasına da çok nakdi var e, Artunç biliyorsun. Yani inanılmaz bir nakdi var herhalde on beş yirmi milyar dolar.
Hmm.
Hani bir, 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 bir milyar dolar falan Türk lirasına.
Atarsa diyorsun bize iyi olur.
E, tabii o zaman yani Elon Musk e, bu şeye dön, e, bozabilir yani altı seksen beş e, seksen trendini bozabilir.
Evet. O zaman doları S dört yüz değil Elon Musk'ın füzesi vuracak diyelim ve yayını nihayetlendirelim. <laughs> Murat çok teşekkür ediyorum tekrar verdiğin değerli bilgiler için. Güzel bir hafta diliyorum herkese.
Çok teşekkürler. Herkese iyi haftalar.